Yoğun sis vardı. Konya-Adana karayolunda yaşanan kaza nedeniyle trafik aksıyordu. Tam bu sırada acı bir kaza daha meydana geldi.
İki tane, iki tane.
dört Ocak Salı sabahı Karapınar ilçesinden Konya şehir merkezi istikametine gelen askeri araç, Konya-Adana karayolunun on beşinci kilometresi Yarma Mahallesi yakınlarında tıra arkadan çarptı. Kazada iki askerimiz şehit oldu, iki askerimiz de yaralandı.
Kazaya çok açık orası. Ben bir kilometre falan yürüdüm.
yirmi dokuz yaşındaki Astsubay Harun Uğur ve yirmi bir yaşındaki Er Halil Seltan. İki şehidimizin naaşı Konya Şehir Hastanesi morgundan alınarak Konya Havalimanı'na getirildi. Törene Konya Valisi Vahdettin Özkan, İl Emniyet Müdürü Engin Dinç, İl Jandarma Komutanı Tümgeneral Şakir Uslu ile askeri erkan katıldı. Şehitlerimizin özgeçmişleri okundu.
İskan Savaş Bölüğü emrine atanmıştır.
Konya-Adana çevre yolunda yoğun sis nedeniyle meydana gelen elim kazada hayatını kaybeden şehitlerimiz Konya Havalimanı'ndan askeri törenle memleketlerine uğurlandı.
Allah'ım, Ya Rabbi, her canlı ölüm tadacaktır. Fermanı gereği.
Duanın ardından Şehit Astsubay Harun Uğur'un naaşı Malatya'ya, Şehit Er Halil Seltan ise askeri uçakla Hatay'a gönderildi. Öte yandan kazada yaralanan Er Mustafa Çiftçi ile Er Muhammed Can Öklü'nün Konya Şehir Hastanesi'nde tedavilerinin sürdüğü öğrenildi.